Merhaba arkadaşlar, yanımda Oğulcan Hoca var. Evet Oğulcan Hocam, sana bir şey sormak istiyorum. Bisepsi büyük olan sporcunun performansı yüksek olur mu?
Hocam profesyonel sporcularda biz bisepsin büyüklüğü ya da göğüsün büyüklüğü gibi herhangi bir bu tarz hipertrofileri sağlamak bizim için doğru bir hamle değil. Çünkü sporcunun saha içerisinde fonksiyonel bir performans ihtiyacı var. Eklem hareket kabiliyeti geliştirici egzersizler. Aynı zamanda hızlarını, işte çevikliğini, çabukluklarını ve dayanıklılığını artırıcı egzersizler çalışmamız lazım.
Çok teşekkür ediyorum. Yani egzersiz aslında göründüğünüz şeklin karşılığı değildir arkadaşlar. Performans sporcuları kendilerini büyütmek yerine kendilerini hızlandıracak egzersizler seçmeleri lazım. Burada Newton'un yasalarından ikinci yasaya göre F eşittir ma, yani kütlenizi arttırırsanız ivmenizi kaybedersiniz. Yani bir sporcu kas kütlesini sarkoplazmik olarak, yani enine kesit alanını büyüterek alırsa onun fonksiyonelliğini azaltır, hareketliliğini azaltır, gücünü azaltır ve hızını azaltır. Bu yüzden biz sporculardan onun işine yarayabilecek miyofibriller, yani hızlı kasılan kas fibrillerinin artmasını istiyoruz. Eğer bu şekilde fonksiyonel bir egzersiz yaparsanız tabii ki de kollarınız miyofibriller olarak büyürse buna söyleyecek bir şeyimiz yok. Ama bir bodybuilding antrenmanıyla makinede oturup dumbbell'la biceps kaldırarak ihtiyacınız varsa ayrı, sezon başında ihtiyaca göre bu egzersiz yapılabilir. Yapıyorsanız maalesef yaralanacaksınız ve yavaşlayacaksınız. Bu yüzden bilimsel temelli egzersizlerde mutlak surette amaca, hazır bulunuşla ve branşa özgü egzersizler yapmak zorundasınız. Egzersiz bir bilim dalıdır. Boş zaman etkinliği değildir.